Göster elini. Hı hı, tamam. Biraz az boya, çok boyuyorsun. Boyattır iyice onları. Boya, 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 boya. Yedir iyice eline krem gibi. İyice yedir krem gibi. Yedir, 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 yedir. Tamam. Çok oldu Lara o. Yeter.
Tamam.
Baş parmağına da yap.
Biraz. Ne?
Baş parmağına.
Şimdi oraya da yapmam.
Oraya da yap. Hı hı. Biraz fazla oldu. Fazlasını alayım mı? Kalsın mı?
Kalsın.
Şu küçük parmağına iyice yap. Akacak bak baş parmağından. Çok fazla yaptın.
Tamam.
Al onu fazlalığı. Hı. Bakayım, göster şimdi. Tamam. Öbürüne de yapacak mısın?
Hı hı, ama sen yap.
İki elini birbirine sür. Evet bak. Sür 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 sür. Sür. Sür iyice. Hı.
Oldu mu?
Evet, iyice sür. Avucunun ortasında kalmış. Hı.
Oldu mu?
Evet, şimdi dur. Bekle. Şunu yan çevirelim. Hı. Nasıl basmıştı? İki elini yan yana. Koy iki elini yan yana. Hiç kımıldatma. Hiç kımıldatma. Bastır iyice, bastır bastır bastır. Ayağa kalk. Ayağa kalk, iyice bastır. Heh. Bastır bütün gücünle. Bastır.
Yavaşla.
Oldu. Tamam. Çek yavaşça. Öbürünü de çek. Çek, kaldır. Evet, çok güzel oldu. Tebrik ederim seni.
Başka yapayım, bunu yıkayayım.